Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlerle çıkarma işlemini konuşacağız. Çıkarma işlemini konuşurken biraz düşüneceğiz. Biraz aa bu da ne diyeceğiz. Sonra da bir bakacağız ki çıkarma işlemini öğrenivermişiz. Ama öğretmenim ben bunları zaten biliyorum ki niçin dinleyeyim deme. Gittikçe gittikçe zorlaşacak ve çıkarma işleminin tüm detaylarını konuşmaya çalışacağız. Benim bir arkadaşım var. Onun odası burası. Odasını çizdik resmini. Bu da her bir oyuncağı için bir çizgi. Kaç tane oyuncağı varmış bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Sonra bu çocuk biraz dağınık herhalde kaybetmiş. Ne yapmış biliyor musun? Biraz azalmış. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada dokuzdu. Burada yedi. Sonra günler geçmiş, günler geçmiş. Bir daha bakmış, bir daha saymış. bir, iki, üç, dört, beş tane oyuncağı kalmış. dokuzdu, yediye düştü. beş. Sonra da bir bakmış iki tane oyuncağı kalmış. Herhalde bu çocuk biraz dağınık. Ve oyuncaklarını hep kaybetmiş. Başta bir sayımız vardı. dokuz. Onu eksilttik, eksilttik. Ne yaptık? Odadan çıkarta, çıkarta, çıkarta eksiltmiş. Sonra da elinde kala kala iki tane oyuncağı kalmış. Çıkarma işleminde bir şeyler azalıyorsa çıkarma işlemi yapılır. Eğer bir şeyler artıyorsa, örneğin iki tane oyuncağı vardı, sonra beş, sonra yedi, sonra dokuz diye gidiyorsa, grafik böyle ok yönünde, böyle aşağı doğru değil de yukarı doğru gidiyor olsaydı, artsaydı, o zaman biz ne yapacaktık? Toplama yapacaktık. Şimdi tam tersi. Oyuncaklarımız hep azalmış. Eksilen bir oyuncağımız var. Önce dokuzdu, birazı çıktı. Sonra kalan o elimizde kalan iki tane. dokuz taneydi. beş tanesi çıktı. Hayır hayır. dokuz taneydi. yedi tanesi çıktı. Elimde iki tane kaldı. Eksilen, çıkan fark. Ek, çıka. İlk iki harflerini düşünelim. Ek, çıka diye düşünebiliriz. Şimdi şu kolaylarından bir başlayalım. beş aklımda, iki elimde. dört, üç. dörtten dört çıkarıyoruz. dört tane kalemim var. dördünü de kaybetmişim yahu. dörtten dört çıktı. dörtten dört çıktı. sıfır. Bu da çıkarma işareti değil mi?
Devam edelim. Bunlar kolay, biliyorum yapabildiğini. dörtten iki çıktı. dört aklımda, iki elimde. üç, iki, dört demiyorsun değil mi? dört zaten orada yazıyor. Onu demene gerek yok. dört zaten orada yazıyor. üç, iki. Kaldı iki. ikiden de bir çıktı. ikiden bir tanesini çıkardık. bir kaldı. Sıfırdan sıfırda çıkar mı canım? Çıkıyor, çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Odanın içinde hiç oyuncağın yok. E, odadan hiç oyuncak dışarı çıkaramazsın. Veya bir avucunda sıfır tane oyuncak var. Sıfır tanesini daha çıkarıyorsun falan falan. Yok yok, benim kafam karıştı. Sıfırdan sıfır tane çıkarırsan yine sıfır kalır. Elinde bir şey yok. Bir şey çıkaramadın ve bir şey bulamadın. Sıfırdan sıfır çıktı. Sıfır. Sekizden beş çıktı. Sekiz aklımda, beş elimde. Yedi, elimde beş yaptım. Yedi, altı, beş, dört, üç. İşte bu kadar. Şimdi beşten ikiyi çıkaralım. Bunlar kolaydı zaten, biliyordun ama biraz karmaşıklaştıracağız gittikçe. beşten iki çıktı. beş aklımda, iki elimde. dört, üç. ikiden bir çıktı. iki aklımda, bir elimde. Yok yok, ben zaten biliyorum. ikiden bir tane çıkarsa bir kalır canım. iki tane kalemim var. Bir tanesini bitirdim. Çok çalıştım, bitirdim. Bir tane kaldı. on üç. yediden iki çıktı. yedi aklımda, iki elimde. Elimde iki yaptım. altı, beş. sekiz aklımda, bir elimde. sekizden bir tane geriye gidiyoruz. sekiz. Bir tane geriye doğru gidersek, azaltırsak yedi. yetmiş beş. ikiden iki çıktı. Bir odanın içinde iki tane e, tavşan var. İki tane tavşanı dışarı çıkardık. İçeride kaç tane tavşan kaldı? İki tanesinden iki tanesini çıkardık. Odaya bir baktık. Hiç kalmamış. Hiç nasıl gösterilir? Bu şekilde sıfır diye. sekizden bir çıktı. Biraz önceki gibi aynısı yedi. Evet, şimdi buraya geldik. ikiden beş çıkmaz ula. Nasıl çıkmaz ula? Bakalım bir bakalım nasıl çıkmıyor bir şey bir şeyden. Şimdi bakın, burası bir çiftlik. Bu da komşu çiftlik. Bu da bizim çiftliğimiz. Kuzular meyliyor meyliyor. Bu arkadaşımızın babası da buradan sesleniyor. Evlat diyor, bana diyor yedi tane koyun gönder diyor. Kapıyı aç, şu kırmızı kapıyı aç gelsin diyor. Bana lazım onlar diyor, otlatacağım diyor. Ama yedi tanesine, şey dört tanesine değil, e, kaç tane istiyor? yedi tane istiyor.
Sen de bir bakıyorsun içeri. Kaç tane var? dört tane var. Buradan bağırıyorsun buraya. Hop buraya bağırıyorsun. Baba dörtten yedi çıkmaz. Dört tane koyun var içeride. Dörtten yedi çıkmaz. Sonra baba tekrar bağırıyor. Git o zaman komşudan iste. Git o zaman komşudan iste. O da komşuya geliyor, komşudan istiyor. Ama bu komşunun bir özelliği var. Bu sadece on tane verebiliyor. Yani on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bu kadar verebiliyor. Daha fazla veremiyor. Daha az veremiyor. Kaç tane verebiliyor? Onluk verebiliyor. Bir tane mi onluk? Evet, bir tane onluk. E on burada var, dört de burada var. on dört tane getiriyor babasının yanına. Babası da düşünüyor, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Bakalım ne yapsak. Şimdi dörtten yedi çıkmaz. dörtten yedi tane istedi ya babası. dörtten yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burayı nasıl okuyoruz? seksen diye okuyoruz değil mi? Zaten buralar on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen diye okuyoruz. Çünkü burası onluk. Adı üstünde on. Onun katlarını söyleyebiliriz. Onluk bölümü çünkü burası. Buranın adı onluk. O zaman buradan alıyoruz. Burası artık dört değil, onluk aldığımıza göre kaç? on dört. on dört aklında o zaman, yedi de elinde. Eline geri sayıyorsun. Elinle yedi yaptın. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi ve yediyi bulduk. Yazdık yediyi. E sekiz diye burası. E on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. seksenden önce hangisini söyledim? yetmiş. Yani biz buradan bir tane onluk aldığımız için burası bir tane azalır. Hep böyle olur. sekiz yediye düşer, yedi altıya düşer, altı beşe düşer. Bu şekilde yani bir tane azaltıyorsun. Bura artık yedi. sekiz falan değil. yediden ikiyi çıkarıyorsun. yedi aklımda, iki elimde. altı, beş yazdım, sonucumu buldum. Yani o zaman şurayı artık yapabiliriz sanki. Bana öyle geliyor. Bakalım bakalım. Hangisini? Tabii ki şunu. ikiden beş çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada kaldı altı. Burası artık iki değil. Kafamda tutabilirim ben. on iki. Onluk aldık. on iki aklımda, beş elimde. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Yazdım yedi. Artık burayı da altı diye düşünüyorum. Nereyi? Burayı. altıdan da ikiyi çıkarıyorum. altı aklımda, iki elimde deyip dördü buluyorum.
ikiden dört çıkmaz. Azdan çok çıkmaz. iki aklımda dört elimde desem olmaz. Ne yap o zaman, sen komşuya git, komşuya git. Al oradan bir onluk da geliver bakalım. Artık bura iki değil on iki. on ikiden dördü çıkarıyorsun. on iki aklında senin, ben biliyorum. Elinle de dört yaptın, ne güzel. on bir, on, dokuz, sekiz dedin, sonucu buldun. Buradaki çizgiyi atmayı unutma. Çünkü sekizi bir azalttığını unutabilirsin. Ama buranın iki değil on iki olduğunu unutmazsın. yediden ikiyi çıkarıyorsun. yedi aklında, iki elinde. altı, beş. İstersen videoyu durdurup bunları yapmayı deneyebilirsin. birden yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Kaldı burada üç. Burası bir değil artık on bir. on bir aklımda, yedi elimde, çıkardım dördü buldum. üçten de biri çıkarıp ikiyi buldum. Yine ikiden dört çıkmaz. Komşuya gittim, onluk aldım. on ikiden dördü çıkarıvereyim bakayım. sekizi buldum. Artık burası sekiz değil. Çizgiyi çekmeyi unutma. yediden bir çıktı altı. ikiden dokuz çıkmaz. Komşuya gidiverdin, bir onluk aldın. Burada yedi mi kaldı? Yok canım. dokuzu bir tane azaltıyorsun. Hep bir tane. Hani özelliğimizdi ya. Sadece onluk alabiliyorduk bu buradaki komşudan. Yani komşudan sadece onluk alabiliyoruz. O zaman buraya dokuz değil sekiz diyebiliyoruz. iki değil artık burası on iki. on iki aklımda, dokuz elimde. Buldum üçümü yazdım. Burada da kaldı sekiz. sekizden de biri çıkardım yedi. Anlatacaklarım bitmedi. İkinci videoya gel.